Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Resail-i Nur'a işaret eden ikinci ayet. Festakim kema umirte. Ayeti meşhuresidir ki Şeyebetni Suretu Hudin hadisinin vüruduna sebep olmuş. İstakim kema umirte'nin işareti sekizinci lemada tafsilen beyan edildiği gibi Sure-i Hud'da feminhum şakiyyun ve sa'id ila ahirihi ila ahirihi ayetinin iki kuvvetli işaret veren sayfasının mukabilindeki gayet meşhur bir ayetidir. Makam-ı cifrisi bin üç yüz, bin üç yüz üç ederek hem Sure-i Şura'nın ikinci sayfasında Vestakim kema umirte ise bin üç yüz dokuz ederek o tarihte umum muhatapları içinde birisine hususan Kur'an hesabına iltifat edip istikametle emreder ki birinci tarih ise Risale-i Nur müellifinin Risale-i Nur'u netice veren ulumunun tahsiline başladığı tarihtir.
Şimdi demek ki Kur'an-ı Kerim'de istikametten bahseden pek çok ayet-i kerime var. En başta Fatiha'da biz ne diyoruz? İhdina sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet. Bunun dışında Kur'an-ı Kerim'de pek çok surelerde Cenab-ı Hak istikametli olmamızı emrediyor. Hud suresinde, Fussilet suresinde, Şura suresinde, Ahkaf suresinde, pek çok surelerde Müslümanların mutlaka ve mutlaka istikameti kazanmaları gerektiğini Cenab-ı Hak musırrana bize bildiriyor. Mesela Hud suresinde yüz on ikinci ayette Estağfirullah. Festakim kema ümirte ve men tâbe ma'ake ve la tadgav innehu bima ta'melune basir. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Seninle birlikte tevbe edenler de dosdoğru olsunlar. Sakın taşkınlık yapmayın. Çünkü o Cenab-ı Hak yaptıklarınızı görmektedir.
Hud suresinde böyle emrediyor. Yani sadece Peygamberimiz değil, müminlerin de, ümmetinin de müstakim, dürüst, dosdoğru olmaları gerektiğini Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Şura suresinin on beşinci ayetinde de vestakim kema ümirt. Yine aynı şekilde emrediyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol, müstakim ol. Ve la tettebi' ehvâehum. Onların, müşriklerin, sapıkların, fasıkların heva ve heveslerine uyma. Onlar istedikleri gibi yaşasınlar. Günün birinde hesap var, ceza var. Ama sen sakın onlara tabi olma. Sen dürüstlüğü, doğruluğu, istikameti elden bırakma. İşte bu gibi ayetler nazil olunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Şeyyebetni suretu Hud ve ahavatuha. Hud suresi ve kardeşleri beni kocalttı, yaşlandırdı. İşte Şura suresi gibi diğer surelerde de geçtiği için istikamet meselesi hepsini göz önüne getiriyor ve bakıyor ki ümmeti ileride istikameti kaybedecek. Aralarına fitne girecek, ihtilaf düşecek, birbirleriyle uğraşacaklar, çarpışacaklar. Birçok ehli dalalet, ehli bid'a, sapık fırkalar zuhur edecek. Ümmeti yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Pek çok sapacakları, istikametten, orta yoldan ayrılacakları görünce onları düşüne düşüne, üzüle üzüle en sonunda ne hale gelmiş? Kocamış, yaşlanmış. Ve ne buyurmuş? Hud suresi ve Hud suresindeki işte istikameti emreden ayet ve diğer ayetler Peygamber Efendimiz'i ne yapmıştır? Yaşlandırmış. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi istikametli değil miydi? Haşa. Peygamberimiz istikametliydi, düzgündü, dürüsttü, dosdoğruydu. Kendisi için endişe etmiyor. Ama ümmetinin ileride sapıtacağını, hak yoldan ayrılacağını, ölçüyü kaçıracaklarını gördükçe, düşündükçe yaşlanmaya başlıyor.
Yıpranıyor. Onların hallerini göz önüne getirdikçe mahzun oluyor. O mahzunluk ta Peygamberimizi kocaltma derecesine getiriyor. Bugün bakın İslam'ın beş farz emri var. Fazla değil yani elli tane değil, beş yüz tane değil. İslam'ın şartları kaçtır? E, beş tane yani. Hepsi beş. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat. Bu beşini bile ümmet-i Muhammed yerine getirmekten aciz değil mi? Ya beş yüz tane olsaydı ne yapacaktık? İslam'ın emri beş yüz olsaydı. Çoğu Müslümanlar namaz kılmıyorlar. Pek çok Müslümanlar oruç tutmuyorlar. Pek çok Müslüman zekat vermiyor. Hacca gitmiyor. Hepsi beş tane bakın. İşte bunların hepsini Peygamberimiz görmüş mü? Allah'ın göstermesiyle görmüş. İleride ümmetinin ne hale geleceğini bilmiş ve düşüne düşüne onların arkasından mahzun ola ola neticede bu beni kocalttı diye buyurmuş. O sayfanın Hud suresindeki istikameti emreden sayfanın karşısında şu ayeti kerimeler var. Yani yüz beş, yüz altı, yüz yedi ve yüz sekizinci ayetler Hud suresinde. Estağfirullah. Yevme ye'ti la tekellemu nefsun illa bi izni. O gün gelir, mahşer yeri kurulur. Hiç kimse konuşamaz. Ancak Allah izin verirse konuşulur. Çünkü herkes Allah'ın huzurundadır, karşısındadır. Mahkeme kurulmuştur. Bir de bakarsın ki insanlar iki gruba ayrılmışlar. Feminhum şakiyyun ve said. İçlerinden bir kısmı şaki olmuş, bedbaht olmuş. Cehennemlikler bir tarafa ayrılmışlar. Vemtazul yevme eyyuhel mücrimun. Yasin suresinde geçtiği gibi ey mücrimler, ey günahkarlar şöyle kenara bir çekilin bakalım, ayrılın. Demek şakiler, cehennemlikler, bedbahtlar bir tarafa toplanacaklar. Sait olanlar, cennetlikler, cennetle müjdelenenler mesut olacaklar, bahtiyarlar da bir tarafa.
Sonra Cenab-ı Hak açıklıyor, beyan ediyor. Buyuruyor ki: فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ ف۪يهَا زَف۪يرُ وَشَهِيقٌ. Şaki olanlar, bedbaht, cehennemlik olanlar ise cehenneme düşecekler. Ve onların orada cehennemde iniltileri ve uğultuları vardır. Hani merkepler anırdıkları zaman nasıl bir yüksek ses çıkarırlar, bir de tiz, ince bir ses çıkarırlar. Onun gibi cehennemde de ne var? Hem uğultu var, büyük gürültü var azabın şiddetinden, hem de inleme var, sızlama var. Bin bir türlü çeşit çeşit azapla karşılaştıkça onlardan böyle çeşit çeşit sesler çıkacağı ayette bildiriliyor. Hem cehennemden o tür sesler çıkacak, hem de cehennemde yananlardan. Halidine fiha. Onlar orada daima kalacaklardır. Madametis semavatu vel ardu illa ma şa'e rabbuk. Gökler ve yer devam ettiği müddetçe onlar orada kalacaklar. Ama Rabbin dilerse bazılarını, günahkar Müslümanları, günahları miktarınca ceza çektikten sonra çıkarmak isterse çıkarır mı? Çıkarır. İnne rabbeke fe'alul lima yurid. Senin Rabbin dilediği her şeyi yapar. Onun işine kimse karışamaz, müdahale edemez. Ve emmellezine su'idu. Mesut olacaklara, cennetlik olanlara gelince, fefil cenneti halidine fiha ma dametis semavatu vel ardu illa ma şa'e rabbuk. Onlar da gökler ve yer devam ettiği müddetçe cennette kalacaklar. Ama Rabbinin dilemesi müstesna. Ha demek ki buradan şunu anlıyoruz. Cennet bizim babamızın malı değil. Allah bize o lütfu verdiği müddetçe kalırız. Yani parayla satın almış değiliz. Bizim mülkiyetimizde değil.
Allah bizi ibka ettiği müddetçe hayatımız devam eder. Ama istese anında son verebilir mi? Allah isterse cennete de, cehenneme de, kainata da anında son verebilir. Ol dedi bir kere, var oldu cihan. Olma derse mahvolur, ol dem hemen. Her şey Allah'ın elindedir. İsterse var eder, isterse yok eder. Buradan anlıyoruz ki cennet bizim kazancımız değil. Allah'ın lütfudur. Allah'ın lütfuyla nasip olursa oraya gireceğiz. Kendi kazancımızla değil, kendi kesbimizle değil. Ataen gayra meczuz. Kesiksiz, kesintisiz Allah'ın bir bağışıdır. Allah vergisidir, Allah'ın bahşişidir. Cennette kalmak ve cennette hulut devam etmek Allah'ın bizlere birer lütfudur, inayetidir. Demek ki bu ayeti kerimeler bütün müminlere neyi emrediyor? En başta istikametli olmayı, dürüst olmayı, Allah'ın emrettiği şeyleri yapmayı, yasakladığı şeylerden de kaçınmayı bizlere bildiriyor. Sonra da saitler tarafında olmamız gerektiğini, cennetlikler tarafında bulunmamız için gayret göstermemiz icap ettiğini, şakiler, bedbahtlar, günahkarlar tarafında yer almamak için var gücümüzle uğraşmamız, didinmemiz icap ettiğini bize bildiriyor. İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de küçük yaşlarda bu ayet-i kerimelerden ders alarak ne yapmış? Daha medrese hayatındayken kendisini toparlamış, çocukluğun haylazlığından, hırçınlığından vazgeçerek kendisini ilme vermiş. Kısa zamanda on beş yirmi yaşlarındayken zamanın en büyük alimlerinden olmuş. Ondan sonra kendisini yetiştirip Ümmet-i Muhammed'e faydalı olabilmek için planlara, düşüncelere, çeşitli uğraşmalar içerisine girişmiş. Daha küçük yaştayken. Evet.
Ve ikinci ayetin tarihi ise o müellifin harika bir surette pek az bir zamanda ilimce tekemmül etmesi, tahsilden tedrise başladığı ve üç ayda ve bir kış içinde on beş senede medresece okunan yüz kitaptan ziyade okuduğu ve o zamanın o muhitte en meşhur ulemasını yanında o üç ayın mahsulü on beş senenin mahsulü kadar netice verdiği çok mükerrer imtihanlarla haşiye Bu beyanat-ı methiye Said'e ait değildir. Belki Kur'an'ın bir tilmizini, bir hadimini Said radıyallahu anh lisanıyla ve haliyle tarif eder. Ta hizmetine itimat edilsin. Üç ayın mahsulü on beş senenin mahsulü kadar netice verdiği çok mükerrer imtihanlarla ve hangi ilimden olursa olsun sorulan her suale karşı cevabı savap vermekle ispat ettiği aynı tarihe tam tamına tevafukla remzen Risale-i Nur'un istikametine bir işarettir.
Ha demek ki daha çocuk yaştayken kendisini toparlamış, gençliğin taşkınlığına kendisini kaptırmamış, Kur'an'dan aldığı dersle müstakim bir insan olmuş, dosdoğru, dürüst bir Müslüman olmuş, derslerine güzelce çalışmış, medresede on on beş senede okunup da elde edilecek ilmi üç ayda tahsil etmiş. üç ayda hemen hıfzına, ezberine, hafızasına almış. Daha sonra da alimlerle mübarezeye başlamış. Ne isterseniz sorun demiş. Ne isterseniz sorun. Alimler grup grup gelmişler. Her sahadan çeşitli sualleri seçmişler, sormuşlar. Hepsine de cevabı savap, doğru cevap vermiş. Daha sonra da yirmi beş otuz yaşlarındayken İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da kaldığı hanın kapısına kim ne isterse sorsun yazdırmış. Kim ne isterse sorsun. Sadece din değil, tefsir, hadis, fıkıh değil. Fenden de sorabilir. Fizikten, kimyadan, biyolojiden, jeolojiden, tıptan, astronomiden, matematikten ne isterse sorsun. Her soruya cevap verilir. Fakat soru sorulmaz. Karşıdaki insanı rencide etmemek için, incitmemek için soru sorulmaz ama her soruya cevap verilir diye kapının üzerine yazdırmış. İstanbul'da da yüzlerce yine insanlar gelmişler. Herkes sorularını sormuş, cevaplarını alıp gitmişler. İşte o zaman kendisine ne demişler? Bediuz zaman, bediuz zaman. Zamanın en bedi, yepyeni insanı. Eski devirde görülmemiş, eşine benzerine rastlanmamış insan diye bu unvanı kendisine vermişler. Bütün bunlar ne içindir? İleride Bediüzzaman Risale-i Nur adlı eserler yazacağı için o eserlerin Ümmet-i Muhammed tarafından makbul olması, eleştirilmemesi, tenkit edilmemesi ve ulema tarafından beğenilmesi için Cenab-ı Hak Bediüzzaman'ın gençliğini bu şekilde hazırlamış.
Gençliğinde ulema kendisini takdir etmişler. Demişler ki bu sapık bir alim değil. Ehli sünnet vel cemaatten dürüst, istikametli bir alimdir, bir molladır, seydadır diye ulemanın hemen hemen hepsi bu şekilde Bediüzzaman'ı tanıdıktan sonra artık ümmet tarafından sevilen, sayılan, takdir edilen birisi olarak eski Said'den yeni Said devresine geçince neye başlamış? Risale-i Nur adlı eserleri telif etmeye başlamış. Bu da gösteriyor ki Risale-i Nur'un istikametli olduğu, ehl-i sünnet çizgisinde yazılan bir eser olduğu, içerisinde <coughs> insanları bid'aya, dalalete, sapıklığa sürükleyecek bir cümlenin, bir mevzunun bulunmadığı hususunu gösteriyor. Evet.
Üçüncü ayet-i meşhure. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا ayeti kuvvetli münasebet-i maneviyesiyle beraber cifirce bin üç yüz kırk dört eder ki o tarihte Risale-i Nur'un şakirtleri gibi bu ayetin manasına daha ziyade mazhar olanlar zahiren görülmüyor. Demek bu ayet manasının müteaddit tabakalarından, işari bir tabakadan ve remzi bir perdeden Kur'an'ın parlak bir tefsiri olan Risale-i Nur'a bakıyor ve en evvel nazil olan Sure-i Alak'ta İnnel insane leyatgâ ayeti gibi manasıyla ve makamı cifrisiyle ifade ediyor ki bin üç yüz kırk dörtte nevi insan içinde Firavunane emsalsiz bir tuğyan, bir inkar çıkacak. Vellezîne câhedû fînâ ayeti ise o tuğyana karşı mücadele edenleri sena ediyor.
Ha demek ki ahir zamanda Cenab-ı Hak iki taifeye işaret ediyor. İki taife, iki bölük. Biri dini yıkmak için uğraşanlar. bin üç yüz kırk dört ki bin dokuz yüz yirmi dörtler, yirmi üç yirmi dörtler ediyor. O tarihte Alak suresinde de bildirildiği üzere kella innel insane leyatgâ. Dikkat edin, o insan azgınlık yapacak, taşkınlık yapacaktır. Demek alem İslam içerisinde birisi çıkacak ve dini yıkmak için var gücüyle uğraşacak. Ve kısmen de muvaffak olacak. Onun karşısına da Cenab-ı Hak bir cemaati çıkaracak. Bir cemaati. İstikametli bir cemaat. Mücahede eden, manevi, kılıçla değil de ilimle, akli mantıki burhanlarla, delillerle Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek peygamber olduğunu, Allah'ın varlığını, birliğini, öldükten sonra ahirete gidileceğini, iki kere iki dörtten daha kuvvetli bir şekilde ispat eden Bir eser yazarak bir zatın zuhur edeceğini ve onun etrafında bir cemaatin toplanacağını, o cemaatin mücahidane her türlü çilelere, hapislere, sıkıntılara göğüs gererek hareket edeceklerini ayet-i kerime manayı işaresiyle haber veriyor. Ayet-i kerime Ankebut suresinin son ayetidir. altmış dokuzuncu ayeti ki Estağfirullah. Vellezine cahedû fînâ lenehdiyennehum sübülena. Bizim yolumuzda cihat edenlere biz yollarımızı gösteririz. Ve innallâhe lema'al muhsinin. Muhakkak ki Allah ihsan edenlerle, iyilik edenlerle beraberdir. Şimdi Cumhuriyet ilan edildi. Dine darbe vurulmaya başlandı. İnkılaplar peş peşe birbirini takip ediyor. Harf inkılabı, Kur'an yazısı ortadan kaldırıldı. Camilerin bir kısmı kışlaya çevrildi. Hocalar, hacılar, şeyhler asıldı, kesildi, hapse atıldı, idam edildi. Sürgüne yollandı. Kılık kıyafette inkılap oldu. Tamamen bir Avrupa'yı devlet olarak yeni bir hükümet teşekkül etti, ortaya çıktı. İşte bunun karşısında ne yapmak lazım? İslamiyet'e nasıl hizmet etmek lazım? Bu epey düşündürücü bir mesele. Çünkü pek çok alimler artık iş bitti diyerek anlatmayı, irşadı bırakmışlar, köşeye çekilmişler. Hatta bir kısmı, bir kısım mollalar, hocalar kahvaneye gidip kağıt oynamaya başlamışlar. Yapacağımız bir şey yok demişler. Her şey bitti demişler. Ama bakıyorsun ki Bediüzzaman etrafındaki üç beş insanla işe başlamış. üç beş insan. O da molla da değil, alim de değil. Köylü Ahmet Ağa, Tenekeci Mehmet Efendi, çiftçi, işçi bunlarla işe başlamış. Yazın kardeşim demiş. Onlar da yazmaya başlamışlar. Kısa zamanda yirmi sene içerisinde milyonlarca insan Risale-i Nur'u okumuş, öğrenmiş, imanını sağlamlaştırmış, kuvvetleştirmiş. Şimdi ise, şimdi ise Risale-i Nur kırk dile çevrilmiş durumda. kırk dile. Rusya'da da Risale-i Nur okunuyor, Japonya'da da Risale-i Nur okunuyor. Filipinlere kadar. Afrika'da Arapçası okunuyor, İran'da Farsçası, Farsçası okunuyor. İngiltere'de İngilizcesi, Fransa'da Fransızcası, Almanya'da Almancası, İspanya'da İspanyolcası kırk dile çevrilmiş.
Dünyanın dört bir kıtasında Risale-i Nur'la ne var? Meşguliyet var. Avrupa'nın hemen hemen bütün şehirlerinde Risale-i Nur dershaneleri var. Orta Asya'nın hemen hemen bütün ülkelerine Risale-i Nur gitmiş mi? Gitmiş. Kırgızca'ya, Özbekçe'ye, Kazakça'ya, birçok dillere çevrilerek Asya ve Avrupa, Amerika olmak üzere, Afrika olmak üzere her tarafa yayılmış. İşte nereye dayanıyor? Vellezine cahadu fina ayete dayanıyor. Kim samimi, içten, canı gönülden bizim yolumuzda çalışırsa, cihat ederse biz ona yolumuzu gösteririz. Sen şöyle hareket edeceksin deriz. Vellezine cahadu fina lenehdiyennehum sübülena. Bizim yolumuzda çalışanlara, cihat edenlere biz yollarımızı göstereceğiz. Bir kısım alimler köşeye çekilirken, her iş bitti derken, Bediüzzaman gibi az bir kısım insanlar ne yapmışlar? Köşeye çekilmemişler. Hapsi, işkenceyi, her şeyi göze alarak yine dini mübini İslam'a olanca güçleriyle İslam'ın ilasına, yüceltilmesine çalışmışlar, gayret göstermişler. Allah da onları muvaffak etmiş. Bugün dünya çapında semeresini, meyvesini vermiş. Evet.
Evet. Harbi umumi.
Şimdi ezan okunuyor. Burada kalalım. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Yani üçüncü ayet miydi?
Evet. Şey, yok, üçüncü ayete tam gelmedim hocam.
Üçüncü ayette.
Ezan.
Üçüncü ayetteyiz.
He, üçüncü ayetteyiz. Tamam.
Üçüncü ayetten devam ederiz inşallah.
Tamam hocam.
Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.